Kampın asıl sahibi olan vakfa iadesi için ne gibi girişimleri olmuştur? Kampın tapu devri neden gerçekleştirilmemektedir? Ahmet Davutoğlu tarafından görevlendirildiği beyan edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'a soruyoruz. Yüzlercesinde olduğu gibi el konulan bu yetimhanenin tapu devri konusunda ne gibi adımlar atmıştır? Kendisine Davutoğlu tarafından ne gibi bir görev verilmiştir? Bu konudaki çabaları nedir? Vakıflar Genel Müdürü Adnan Ertem'e soruyoruz. Tuzla'daki Ermeni cemaati haklı ama çözüm zor demeci ne gazetelere veren Ertem'in kampın kamulaştırılabileceği ve vak- vakfa tahsis edilebileceği beyanına karşılık talebimizin tapu devri olduğunu ifade etmiştik. Kendisinin sunduğu kamulaştırma hala neden gerçekleştirilmeyerek tapu vakfa devredilmemektedir? Tapu devri konusundaki girişimleri ne olmuştur? Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı'ya soruyoruz. Kamp Armen'in yıkım ruhsatı iptal edilmiş midir? Kampın mülk sahibi olduğu iddia edilen Fatih Ulusoy'a tapu sorunu kendisi tarafından ne şekilde intikal ettirilmiştir? Kamp Armen'in tapu sorununun çözümü için görüşmelere katılan ve bu konuda isimleri zikredilen tüm kişilere soruyoruz. Şeffaf olmayan bu müzakere sürecinde gerek hükümet, gerek kampın asıl sahibi olan Gedikpaşa Ermeni Protestan Kilisesi Vakfı, gerekse mülk sahibi olduğu iddia edilen şahıs ve vekilleri tarafından ne gibi taleplerde bulunulmuştur? Yıkımın üzerinden kırk beş gün geçmesine rağmen tapu devri neden ısrarla gerçekleştirilmemektedir? Talep ettiğimiz gibi tapu devri yoluyla çözüm sağlanana kadar ayrılmayacağımızı defalarca belirttiğimiz Kamp Armen konusundaki suskunluklarının ve tepkisizliklerinin nedeni nedir? Kamp Armen iade edildi, Kamp Armen'de tapu sevinci, Kamp Armen vakfa bağışlandı başlıkları ve yanlış haber içeriklerini servis eden tüm medya organlarına soruyoruz. Medya etik ilkelerini çiğneyen bu habercilik anlayışıyla yaptıkları haberlere dair neden ısrarla tezhip yayınlanmamaktadır? Biraz önce sıraladığımız soruların cevaplarını almak için isimlerini zikrettiğimiz ve müzakerelere katılan basın ve medya kuruluşlarına demeçler vererek yanlış bir izlenim uyandırma çabası içinde, içerisinde olanlara bir kez daha sesleniyor ve kendilerine açık çağrıda bulunuyoruz. Kamp Armen'in tapusunun devri neden ısrarla gerçekleştirilmiyor? Direniş, direnişimizin ikinci ayını yarıladığımız bugün de yirmi altı Haziran Cuma günü saat on dokuz otuzda Tünel'den Galatasaray Meydanı'na bir dayanışma yürüyüşü, yürüyüşü düzenleyeceğimizi duyuruyoruz. Haftalardır bizimle olan, direnişimize güç katan örgüt, oluşum ve dostlarımızla birlikte bu yürüyüşte kendilerine açık çağrıda bulunduğumuz bu kişilerin cevaplarını, takındığı tavrı ve politik tutumu kamuoyuyla paylaşacağız. Tapu devri gerçekleştirilene kadar Kamp Armen'deki direnişimize devam edeceğimizi bir kez daha kamuoyuna bildiriyor. Direnişimize güç katan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Nor Zartonk.
Evet. Evet, e, konuyla ilgili e, sorularınız varsa bunları alabiliriz.
Buyurun.
Merhaba, şey ben Mehmet Şerif. Ee, bu kampla ilgili bir takım e, maddi şeylerin, taleplerin tekrar görüldüğünüz daha açıklama böyle bir şey var mı? Yani sistem.